Altın öğün, altın öğün, altın öğün denir bana. Vakit sabah kahvaltıyı sakın atlamaya kalkma. Zihin açar, dikkat artar, kolay anlamanı sağlar. Kahvaltı derler bana, kahvaltı oldum kısaca. Salam, sucuk ve sosiste yalnız kaldım vah bana. Yumurtayı, tereyağı, çok severim petek balı. Peynir, zeytin, domatesi, sıcak sıcak menemeni. Üstüne tahin pekmezi.
Omlet olur tavada bazen günlük yumurtam. Dokunmayın ekmeği ilk ben batıracağım.
Kıpır kıpır kıpırdım, enerjiyim sağlamım. Her öğünde besinlerden vücuduma güç toplarım. Altın öğün kahvaltı değeri bende saklı. İhmal etmem, geçiştirmem, zihnim açık sabah vakti.
Şıpırdaktır benim adım. Hem temizim hem de pakım. Kusurum var ki sormayın. Yemek denince kaçarım.
İşte geldi öğle vakti, işi bırak saat geldi. Geçiştirmek doğru değil, yemek yiyelim haydi.
Fast food oldu şimdi adım toplum arasında. Ayaküstü beslenen oldum, elinde maskara.
Sebzeleri, baklagili, çok sık yerim ikisini. Patlıcanı, kerevizi, toprakta yetişenleri. Ayırt etmem, hemen yerim, sofradaki lop lopeti.
Ekmek arası olur bazen öğle yemeğim. Olsun aman ayranı göz ardı etmeyeyim.
Şimdi zaman akşam vakti, çok geç kalma çabuk haydi. Gecikirsen miden şişer, gece sütün seni bekler. Masal kadar keyifliyim bütün aile sofrada. Bilinçsiz beslenen oldum elinde maskara. Tahılları, baklagili, bol yemeli sebzeleri. Kırmızıyı, beyaz eti, seçmemeli hiçbirini. İhmal etmem salatayı, kase ile yoğurdu. Bütün aile yan yana olur akşam sofrada.
Bir arada olmanın zevkini kaçırma.
Vakit kuşluk ve ikindi, işte geldi meyve vakti. Kuru taze meyveleri yiyin, kuru yemişleri. Ara öğün derler bana, kaldım iyice arada. Abur cubur yiyenlerin oldum elinde maskara. Armut, elma, üzüm, ayva, mideye meyveyi sık yolla. Isırmadan hemen önce çeşmede iyice yıka. Ara öğün derler bana, kaldım iyice arada. Unutulur giderim telaşlar arasında.
Eksik etme o sohbeti, eline sağlık demeyi. Olanlara şükür edin, değerini bilmeyi.